Merhaba örgü severler. Nako İplikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Meltem Özcan. Bugün sizlerle birlikte üzerimde görmüş olduğunuz hırkayı öreceğiz. Örmesi gerçekten çok ama çok kolay bir hırka. Trabzan yapabilen herkesin örebileceği çok şık bir hırka öreceğiz. Üzerimdeki hırkada Nako'nun Paris serisini tercih ettim. İki farklı rengi bir arada örerek kırçıllı bir görüntü elde ettim. Bugün birlikte öreceğimiz hırkada Mohair Delicate kullanacağım. Yine iki kat yapacağız ama bu sefer tek renk yapacağız. Böylece hem kırçıllı görüntü nasıl olacak hem düz renk nasıl olacak birlikte görmüş olacağız. Bunların dışında yazlık ince iplerle de aynı modeli yazlık hırka şeklinde örebilirsiniz. Tüm bu seçenekler için nako.com.tr adresini ziyaret edebilir, online sipariş verebilirsiniz. Dilerseniz şimdi örgümüze geçelim.
Hırkamız 36-38 beden için uygun olacak. Bir tane de 6 numaralı tığa ihtiyacım var. Hemen hırkamızın yapımına başlayalım. Bademlerle başlıyoruz. Arka taraf için 24 badem yapacağız. Ön parçalar için 10'ar badem yapacağız. Bademleri nasıl yapıyoruz? Şöyle 4 tane zincir çekerek başlıyoruz. İlk zincirinizi çok sıkıştırmayın. Doladım. İlk zincirimin içine battım. Üçlü trabzan yaptım. 4 zincir çekiyorum. Doladım. Bakın şu aradan. Şöyle göstereyim. Şu aradan batıyorum. Üçlü trabzan. 4 zincir, dola, araya batır. Çıkar. Üçlü trabzan. 4 zincir, dola, araya batır, çıkar. Üçlü trabzan. Bademler oluşmaya başladı. Dediğim gibi arkada 24 badem, ön parçalarda 10'ar badem yapacağız. Ondan sonrasında üzerine örneğimizi kuracağız. Örneği kurduktan sonra omuzlara gelene kadar hiçbir işlem yapmıyoruz. Artırma, eksiltme veya başka bir işlem yapmıyoruz. Bademlerimizi yapıyoruz, örneğimizi kuruyoruz. Omuzlara kadar aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Şimdi 24 bademi yapalım. Sonrasında örneğimizi kurmak için tekrar bir araya geleceğiz. 24 tane bademimizi yaptık. Şimdi örneğimizi kuracağız. 5 tane zincir çekiyorum. Doluyorum. İlk bademimizin içine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve aslında burada bir V oluşturdum. Doluyorum. Yan bademin içine üçlü trabzan yapıyorum.
2 zincir çekiyorum. Doluyorum. Aynı bademin içine bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Böylece her bademin içine bir V yapacağım. Doluyorum. Yan bademin içine bir üçlü trabzan, 2 zincir çekiyorum, doluyorum. Aynı bademin içine bir üçlü trabzan daha yapıyorum. V'mi oluşturmuş oldum. Bir tane daha yapalım. Doladım. Yan bademin içine üçlü trabzan, 2 zincir, doladım. Aynı bademin içine bir üçlü trabzan daha. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Her bademin içine bir V. Sıra sonunda tekrar buluşalım. Üst sırayı oluşturalım. Son bademimizin içine geldik. Yine doladık. Üçlü trabzan, 2 zincir, doladık. Bir üçlü trabzan daha. Yine 5 zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk bademin, daha doğrusu ilk V'nin içine bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bu sefer her V'nin içine bir V yapıyorum. Doladım. Yandaki V'nin içine bir üçlü trabzan, 2 zincir, doladım. Aynı boşluğun içine bir üçlü trabzan daha. Her V'nin içine bir V. Her V'nin içine bir V. Bir tane daha yapalım. Doladım. Yandaki V'nin içine üçlü trabzan, 2 zincir, doladım. Aynı V'nin içine bir üçlü trabzan daha. Evet, bütün örneğimiz bu kadar. Arkada 24 badem üzerine bunu yapıyoruz. Önler için de 10'ar badem üzerine bunu yapıyoruz. Omuzlara kadar dümdüz örüyoruz. Hiçbir artırma eksiltme yapmadan. Sonrasında parçaları birleştirmek ve kolları yapmak için tekrar bir araya geleceğiz. Arkayı ve ön parçaları ördük. Da ben bir parçayı birleştirdim. Bakın şu omuz birleşmesi. Yanlarda şöyle görünüyor. Aynı şekilde birleştirdim. Motif birleştirir gibi. Şimdi diğer parçayı birlikte yapalım. Ön parçayı arka parçanın üstüne koyuyorum. Burada yönüne dikkat edelim lütfen. Ön yüz bana bakacak. Arka yüzler birbirine bakacak. Ön yüzü bana bakacak. Şu bademlerin ön yüzünü de şöyle göstereyim. Bakın burası ön yüzü. Burası arka. Ön yüz bana bakacak. Şöyle bir araya getiriyorum omuzları. İpimi alıyorum. Şöyle bir ilmek oluşturdum. Şu örgünün üst tarafı saç örgüsü gibi. Şimdi bu ilk boşluğun alt tarafına batıyorum.
Sonra soldaki parçaya geliyorum. Yine ilk boşluğun alt tarafına batıyorum. Hepsini bir örüyorum. Önce sağdan ikinci boşluk ve şu alt bacağını alıyorum. Sonra sol alt tarafından hepsini bir topluyorum. Önce sağ alt bacağı, sonra sol parça, bakın şu boşluk. Şöyle alt bacağından hepsini bir topla. Toplamayı da çok sıkıştırmayın ki omuz örgüsü büzülmesin, görüntü çirkin olmasın. Bakın başladı şu görüntü kendini göstermeye. Yine yapalım. İp, şu ortadaki ip hep altta olacak. Şöyle altta. Önce sağdan, şöyle, sonra soldan. Çift kat olduğu için buna da dikkat edin. Hepsini beraber topluyoruz. Önce sağdan, sonra soldan hepsini beraber topluyoruz. Bu şekilde. Yan tarafı da aynı şekilde birleştireceğiz. Yine böyle alttan başlayacağız birleştirmeye. Ne kadar birleştirecek diye soracak olursanız. Şimdi ipiniz farklı olabilir. Ben hani şu kol boşluğunu 11 tane, yani şu boşluklardan, şu sıralardan, her bir boşluk bir sıra, şöyle 11 tane yaptım kol boşluğu. Alttan şöyle buraya kadar birleştiriyorsunuz yanları. Sonrasında kolu yapacağız. Santim olarak, yani farklı ip kullananlar için de hani santim vermem gerekirse 20, 21, 22 santim gibi, ama 21 santim gayet yeterli oluyor. Bu kadarlık bir boşluk bırakırsanız veya aynı ipi kullanacaksanız 11 sıra bu şekilde kol boşluğu bırakıp alttan da yan parçaları birleştirebilirsiniz. Şimdi bu birleştirme işlemlerini tamamlayalım ve kola geçelim. Yan parçaları da birleştirdim. Şöyle koltuğa gelene kadar. Bakın burada şu 11. sıraya, omuzdan aşağıya doğru 11. sıraya işaretleyicimi koymuştum. Bunun içinden de son birleştirmemi yaptım. Şimdi ipimi hiç kopartmıyorum. Burada kola devam edeceğim. 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa, yani yukarıdan saydığımızda 10. boşluk bu. Doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Doluyorum. Aynı boşluğa bir üçlü trabzan daha yapıyorum ve V'mi oluşturdum. Tekrar doladım. Yanındaki boşluğa üçlü trabzan, 2 zincir, doladım.
Aynı boşluğa üçlü trabzan yapıyorum ve V'yi oluşturuyorum. Bu şekilde bütün kol çevresini örüyorum. Tekrar yapıyorum. Doladım. Yan boşlukta bir üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir doladım. Aynı boşluğa bir üçlü trabzan daha yapıyorum. V'yi oluşturdum. Doladım. Yan boşluğa üçlü trabzan, 2 zincir doladım. Aynı boşluğa bir üçlü trabzan daha V'yi oluşturdum. Şöyle dönüyorum bütün kol çevresini aynı yere gelene kadar burada birleştireceğiz. Evet, sıra sonuna geldiğimizde şu 3 zincirin tepesine batıyorum ve şöyle kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. 3 zincir çekiyorum. Yukarıdaki sıraya geçiyorum. Şimdi bu yandaki V'yi atlıyorum. Tığımı doladıktan sonra onun yanındakine böylece bir tane eksiltme yapmış oluyorum ve bu ilk ve son eksiltmem olacak. Bundan sonra bir eksiltme yapmadan devam ediyorum kolu örmeye. Yine 2 zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine üçlü trabzan yapıp V'yi oluşturuyorum. Doluyorum. Yandaki boşluk, üçlü trabzan, 2 zincir, dola, üçlü trabzan. Sırayı bu şekilde dolanarak geliyoruz. Şuraya geldiğimizde en son bunu örüyoruz. Bu son V'yi atlıyoruz ve birleştirmeyi o şekilde yapıyoruz. Yine bunu birlikte örelim. Son 2 V'nin öncekini yapıyorum. Son V'yi yapmadan şuradaki 3 zincirin tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Ve ilk ve son eksiltmemi yapmış oluyorum. 3 zincirle çıkıyorum. Sıramı aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde döne döne kolu son 3 sıraya kalana kadar yapıyoruz. Son 3 sıra kaldığında şöyle ben renkli yaptım 3 sırasını. Siz de dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Kolu da bitirdikten sonra öndeki pomponları yapacağız. Sıra hırkamızın son aşamasına geldi. Pomponlarımızı da yaptıktan sonra hırkamızı tamamlamış olacağız. Ben bir tarafın pomponlarını yaptım. Pomponlar için tek kat ip kullandım. İki kat denedim, çok kaba durdu. O yüzden iki kat kullanmaktan vazgeçtim. Tek kat daha hoş durdu. Şimdi şuradan omuzdan başlıyorum.
Bu arada 3 numaralı tığla yapacağım pomponları tek kat ip kullandığım için. Şöyle bir ilmeğimi oluşturdum. Şu omuzla birleştiği yerden ilmeğimi çıkartıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 7 zincirde, yani şu 7. zincire şöyle bir elimde belirliyorum. 2 zincir daha çekiyorum ya da direkt 9 zincir çekip şu yukarıdan 3. zinciri sayabilirsiniz. Doluyorum. 3. zincire tığımı batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. Uzunca zincir boyunda. Şu ikisini birden alıyorum. Tığımın üzerinde 2 tane ilmek oldu. Doluyorum. Aynı yere bir kere daha batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Yine şu ikisini bir alıyorum. 3 oldu. Bir kere daha yapıyorum. 4. Bir tane daha. 5. Son kez yapıyorum. 6. Şimdi bu hepsini birden topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Pomponumun yarısı oluştu. 2 zincir çekiyorum. Doluyorum. Dibindeki o boşluğa batıyorum. Bir ilmek alıyorum uzunca yine zincir boyunda. Şu ikisini birden alıyorum. Tığda 2 ilmeğim oldu. Bir tane daha. 3. Toplam 6 tane olana kadar. Yine hepsini birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Pomponun diğer yarısını da oluşturmuş olduk. Şimdi böyle arkaya doğru, şöyle öne doğru değil, arkaya doğru bunu getiriyorum. Şu boşluğa değil, hemen altındaki zincire şöyle battım. Kaydırma yöntemiyle birleştirdim. İlk pomponumuz tamamlandı. 7 zincir çekiyorum tekrar. Hemen şu boşluğa, yanındaki boşluğa birleştiriyorum. Evet, ilki tamamlanmış oldu. Şu mesafeyi siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Daha kısa yapabilirsiniz, daha uzun yapabilirsiniz. Yine 7 zincir çekiyorum. Şöyle bir elimle bunu bir işaretliyorum. Ama direkt 9 zincir çekerek de yapabilirsiniz bunu. Batıyorum. Şöyle uzatıyorum. 2. Yine 6 tane olacak şekilde hepsini bir topladım. Zincir çektim. 2 zincir daha çekiyorum. Doluyorum. Yine dibindeki boşluğa Toplam 6 tane olacak şekilde tığımın üzerinde 6 tane ilmek var. Hepsini bir topluyorum. Zincir çekiyorum. Pomponumuzun diğer yarısını da oluşturmuş oldum. Tekrar bunu arkaya doğru kıvırıp şu boşluktan değil hemen dibindeki şu zincire batıyorum. Bakın şöyle kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. 7 zincir şöyle yanındaki boşluğa. Pomponlarımızı da yaptıktan sonra hırkamızı bitiriyoruz ve keyifle giyiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte hem çok şık hem de çok kolay bir hırka ördük. Farklı iplik seçenekleriyle de farklı duruşları göstermek istedim sizlere. Paris'te duruşunu zaten görmüştünüz. Birlikte ördüğümüz, Delicate ördüğümüz hırkanın da bitmiş hali böyle oldu. Bu şekilde görünüyor. Sizlerin hangi renkleri, hangi iplikleri seçtiğinizi bizler de görmek istiyoruz ve merak ediyoruz. O yüzden lütfen paylaşımlarınızı bizi etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki projede görüşene kadar sağlıklı kalın, mutlu kalın, örgüyle kalın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.